Akra Kalite Yönetim Sistemi, kalibrasyon Yönetimi. Kalibrasyon yönetimine tıklıyoruz. Kalibrasyon yönetimi ile ilgili menümüz geliyor. Burada ölçü cihaz kartları var. Birinci olarak kalibrasyon yapacağımız ölçü cihaz ya da benzeri küçük aletlerin burada kaydını yapmamız gerekiyor. Daha önce yaptığımız bir kaydı değiştire girip inceleyelim. Cihaz kodu otomatik gelir. Herhangi bir kod verirsek takip eder. Cihaz adı kumpas demişiz mesela. Cihaz tipini de bu tipler yönetim bölümünden tanımlanabiliyor. Kumpaslar, mikrometreler, teraziler diye tanımlamışız. Bu firmaya göre değişiklik gösterebilir. Departman fabrika müdürü kullanıyormuş. Yani fabrika müdürlüğü departmanında kullanılıyormuş. Özel kod olarak A bir demişiz. Modeli, markası, seri numarası, imalat tarihi, satın alma tarihi ve fatura numarası. Bunlar bilgi amaçlı gerektiğinde kullanmak ya da garanti takibi yapmak için gereklidir. Kalibrasyon yeri firma içinde mi dışında mı? Cihaz kullanımı aktif mi pasif mi? Kalibrasyon yöntemi ise yani cihazın yapacağı kalibrasyon doğrulama mı? Kalibrasyon. Bazı cihazlar belli aralıklarda doğrulama kodları vardır. Ee, ona göre hassaslığı ölçülür. Bazıları da her seferinde sıfırdan kalibrasyon yapılır. Burada hangisinin yapılacağı seçilir. Ölçü birimi bu, bu cihazımızda kumpasta milimetreymiş. Maksimum ölçü değeri, e, minimum ölçü değeri aralığı gösteriyor ve hassasiyet. Bu cihazın sıfır virgül sıfır bir milimetre hassasiyeti varmış. Bunu da bu şekilde girebiliyoruz. Kalibrasyon periyodumuz üç yüz altmış beş gün. Burada, e, cihaz durumu yeni ya da ikinci el ya da herhangi bir cihaz durumu varsa yazılabilir. Kalibrasyon tarihi en son şöyle bir tarih girdiğimiz zaman, e, menüden dokuzuncu ay girelim. Şu anki tarihimiz yirmi. üç yüz altmış beş gün girdiğimiz için tıkladığımızda gelecek kalibrasyon tarihi yirmi dokuz iki bin on üç olarak hesaplıyor. Örnek günü yüz olarak değiştirelim. Şuradan çıktığımızda yüz gün sonrasını yirmi dokuz on iki iki bin on iki olarak hesaplıyor. Biz gene üç yüz altmış beş günde bırakalım. Hesabımızı yapsın. Ekstra bir iki üç alanlarında üç tane, e, serbest giriş alanımız var. İstediğimiz özelliği yazabiliriz. Not kısmına da L C D ekran kumpas örneğindeki gibi cihazla ilgili açıklayıcı not yazabiliriz. Kaydet tuşuna bastığımızda cihazı kaydediyoruz. Bu arada resim, e, kutusuna çift tıklayarak açılan pencereden ürünle ilgili resim ekleyebiliyoruz. Bu da küçük cihazları, e, isminden bulamazsak da en azından resmini görerek bulmamızı sağlar. Kaydet diyerek cihazımızı kaydetmiş olduk.